Efendim öncelikle hayırlı olsun diyelim. Devre arası transfer dönemindeki ikinci transferimizi yaptık. Mert Günok'la öncesi Anthony Musaba. Üçüncü transferimizde imzayı attı atacak Guendouzi. Siz hem bu transferi hem bu transferin sürecini hem de genel transfer dönemiyle ilgili neler söylersiniz?
Şimdi Mert için tabii ki camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Camiamızın bir çocuğu. Biliyorsunuz Mert on yaşında Fenerbahçe'ye geldi. on beş sene Fenerbahçe'de çalıştı. Şimdi küçük bir ayrılıktan sonra tekrar yuvaya dönmesi hepimizi cami olarak sevindirdi. Ben Mert'in, yani hocamızın da çok beğendiği, istediği bir kaleciydi. Ben Mert'in kaleci artı Samandıra'da bir abi olacağına, yani takımımıza çok katkıda İnşallah şampiyon olacağız. Bu şampiyonlukta Mert'in de çok büyük katkısı olacağına inanıyorum. Diğer transferlerimiz, transfer sezonu biliyorsunuz ikinci ayın ikisine kadar, altısına kadar sürüyor. Bir bir transferlerimizi çizdiğimiz yolda devam ediyoruz. Başkanımızın da söylediği gibi biz sahada mücadele eden, tekmeye kafa koyan oyuncuları istiyoruz. Öyle bir takım kuracağız demiştik. Onu devam ettiriyoruz. Bugünkü inşallah Guendouzi'nin bugün sağlık kontrolünden geçiyor. O da geldiği zaman gerçekten bizim başkanın da söylediği tipte bir oyuncumuz. Yani sahadaki o mücadelesini hep birlikte göreceğiz. Rahat olsunlar taraftarlarımız. Biz çizdiğimiz yolda başkanımızın direktifinde ilerliyoruz. Bundan sonra da belki bir iki transferimiz daha olacak. Hep birlikte Mayıs'ta şampiyon olacağız.
İnşallah. Sizden birkaç yorum alabilir miyiz Devin Bey?
Mert'e hoş geldin ailemize. Çok seviniyoruz ve inşallah başarılı seneler geçireceğiz. Sağ olun.
İnşallah.
Teşekkür ederim.